Şimdi değerli hemşehrilerim, ben soru soran bütün arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Ama bu soruların neredeyse tamamı en son yaptığımız çalıştayda arkadaşlarımız tarafından dile getirildi. Tabi o toplantılara arkadaşlarımızın, bu salonda oturan hemşehrilerimizin büyük bir kısmı katılmadığı için zannediliyor ki yeni soruluyor. O nedenle o sorunların hepsi kaleme alındı. Arkadaşlarımız bugünkü toplantıdan da esinlenerek çalışmalarını tamamlayacaklar, plan notlarına işleyecekler ve bunların genel anlamda yanıtlanabilmesi için elimizden gelen bütün çabayı sarf ediyoruz. Bu yaptığımız, biraz önce hocamın da söylediği gibi, birçok arkadaşımın da söylediği gibi Türkiye'de bir ilk. Zor olanı denedik. Ama doğru olanı denedik. Zor olan ama doğru olan denedik. Ben Gülsuyu'na geldiğimde, sizlerle sohbet ettiğimde, kentsel dönüşümle ilgili konu gündeme geldiğinde bir şey söylemiştim. Muhtemeldir ki dedim, en kolay burada yaşayan hemşerilerimizle sorunu çözeceğiz. Neden? Çünkü kentsel yenilenmenin ya da kentsel dönüşümün ne olduğunu biraz önce dediler ya, profesör bile çıkardık içimizden. En iyi sizler biliyorsunuz. Bilen insanla konuşmak, bilen insanla tartışmak insana yol aldırır. Ama bilmeyen insanla tartıştığın zaman da size zaman kaybettirir. O nedenle Başıbüyük'te bu sıkıntıyı daha net yaşıyoruz. Çünkü orada gelen müteahhitler, giden müteahhitler, verilen vaatler, alınan sözler o kadar çok havada uçuşuyor ki insanların kafasını bir şekilde karıştırıyorlar. Ondan sonra bırakıp gidiyorlar. Sorun daha da içinden çıkılmaz bir noktaya geliyor. Ama sizin örgütlü birlikteliğiniz buna izin vermiyor. Bunun için size teşekkür ediyorum. Arkadaşımız biraz önce konuşmasında dedi, burası devrimcilerin yarattığı mahallelerdir, kurduğu mahallelerdir. O nedenle oraya vurgu yapmak lazım. Evet, haklı. Tabii. Ben de doğru olduğunu söylüyorum zaten. Ben de o doğruya atıfta bulunuyorum anacığım. Çok bedel ödendi. Çok bedeller ödendi. Eğer bugün bu örgütlü yapı var ise, eğer birileri sizin içinize giremiyorsa, hani o bilgisayar deyimiyle virüsleri gönderemiyorlarsa, bu sizin ne kadar güçlü olduğunuzu göstermek için çok önemlidir arkadaşlar.
Ama yiğidin hakkını da yiğide verin. Biraz önce hocam alındığını ifade etti. Hakikaten ben de üzüldüm. Arkadaşlar, sizin hakkınızı savunan insanlar, beni boş verin, ben bürokratım, belediye başkanıyım. Beni bir tarafa atın. Arkadaşlarım da. Ama sizin içinizden çıkan, gece gündüz demeden sizin için bizimle kavga eden bu arkadaşlara sahip çıkın ki onların umutlarını kırmayın. Orada yanlış yaparsınız. Senede bir defa bu toplantıya geleceksin ama her hafta toplanıp sizin kavganızı veren insanlara bu hakareti yaparsanız olmaz. Doğru olmaz. Adalet değil bu. Üç gün ah ne güzel bir yoldaş, ne kadar yürekliydi. Hatta miting de yaparız, yürüyüş de yaparız, 4 gün sonra unuturuz. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Çünkü Gülsuyu'nda ve Gülensu'da hiçbir yeşil yaprağın bile koparılıp yere atılıp kurutulmasına izin vermeyin. Bunu sizden istiyorum. Ben istiyorum. Niye istiyorum? Çünkü siz güçlü olduğunuz zaman beni yargılayabileceksiniz, beni kontrol edebileceksiniz, beni daha fazla çalıştıracaksınız. Ben bunu belediye başkanı olarak sizden istiyorum arkadaşlar. Gecenin bu saatte niye burada ayaktayız? Niye burada bir üniversite öğrencisi gibi 2,5 saatte ayakta duruyorum? Çünkü bu işi sizlerle çözmek istiyorum. Şu anlayışa katılmıyorum. Ya hele biraz daha öteleyelim, bunu 2 sene daha tartışalım. 40 senedir tartışıyorsun, 40 sene daha tartışırsın. Bunu fırsata dönüştürmeniz lazım. Ali Kılıç ve ekibi sizin için bir fırsat arkadaşlar. Biz sizin evlatlarınızız. Bizim size ihanet edip başka bir yere, başka bir kıtaya, başka bir ülkeye gitme şansımız yok arkadaşlar. Çünkü biz bu toprağın evlatlarıyız, bu kültürün çocuklarıyız. Sizin oylarınızla bu makama oturduk. Yarın buradan kalkarız, biraz önce arkadaşım dedi, empati yapar. Burada oturur, siz burada oturur, biz size hesap sorarız. Bu kadar açık ve net. O nedenle biliyorsun, gelin biri birimizi anlayan insanlar olarak birlikte çözüm önerileri üretelim. 10 sene bahsediliyor, 15 sene bahsediliyor. Bir ofis kur, eksikler olabilir. İşte maketler niye yapılmadı? Ya taslak halindeki bir planın nasıl maketini yapma arkadaşlar? Yani bir şey kabul görsün ki ben de tutayım maketini koyayım, belediyenin girişine de koyarım, Gülsü'nün tepesine de koyarım. Siz de gider bakarsınız eksiği gediği var mı tartışırız. Ama elimizde hiçbir veri yok, üzerinde tartışıyoruz. Tabii ki bundan sonra yapacağız.
İşte otobüs diyor. Kusura bakmayın da benim yetkimde mi?
Kusura bakarız başkan.
Ama benim yetkimde mi?
Samimiyeti göstermek daha önceki belediye başkanı dedi ki ben samimiyim.
Ha?
Biz de dedik ki samimiyetinizi kanıtlayın. En temel sorunumuz bize belediye otobüsü koy.
Tamam. Doğru.
Şimdi size de diyorum samimiyetinizi kanıtlayın.
Koyalım.
Evet, tapu zaman alır.
Tamam.
Belediye otobüsü istiyoruz. Kanıtlayın.
Tamam. Belediyenin otobüsü arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'ni seversiniz sevmezsiniz yasalarla yönetilir. Bu da Büyükşehir Belediyesi'nin ukdesinde. Bakın ben, hayır Maltepe Belediyesi değil. Ben mahalle toplantılarında vatandaşla bir araya geldi, bana dediler ki minibüsler bizim çocuklarımızı almıyor. Okula giderken zorlanıyor çünkü 1 lira ödüyorlar. Gittim arkadaşlarımla bütün yaz çalıştım. 18 mahalleden ücretsiz servis koydum. 18 mahallede her sabah alıp götürüp belki birçoğunuzun haberi yoktur. Kendimi de riske attım. Hakkında şimdi soruşturma başladı. Niye? Çünkü minibüsler gitti şikayet etti. Hiç yılmıyorum, direneceğim, onu yaparım. Ama belediye otobüsü yetkim yok. Gel beraber yapalım. Gel birlikte yapalım. Sizden önce yürümesem namerdim. Ama yasa beni bağlıyorsa bana da uzaydan şunu getir demeyin arkadaşlar. Söylemek güzel ama altını da doldurmak lazım. Çocuklarımız için yaptım. Her sabah otobüsler alıyor çocuklarımızı, okulların önünden ücretsiz götürüyor. Akşam da tekrar oradan alıp evlerine bırakıyoruz. Muhtarlarımıza söylerseniz, muhtarlarımıza duraklar var. O duraklarda sabahları bırakıyorlar. Tekrar akşam alınıyor. Bu elimizden geldiğince yapıyoruz. Çünkü o belediye otobüsleri arkadaşım söylüyor çok. Belediye otobüsleri benim babamın çiftliğinin otobüsleri değil ki. Halkımızın otobüsleri. Sizin otobüsleriniz. Sizin verginizle alınmış. En son şekline kadar kullanalım. Cenaze istiyorsunuz veriyoruz. Öbürünü istiyorsunuz veriyoruz. Hiçbir sorun yok. Ama yasa elimi kolumu bağlıyorsa gelip polis orada direne kardeşim sen hangi yetkiyle bunu yapıyorsun dediğinde ne yapacaksın? Yapamayacaksın. O nedenle birbirimizi anlamaya çalışalım. Önerileri getirin, burada oturup bir tartışacağız, konuşacağız, çözeceğiz. Orada sizin hemfikirim. Önümü açabilecek olan her öneri düğmemi ilikler minnettar olurum arkadaşlar. Çünkü hep söyledim, bugün de söylüyorum. Sizin onayınızın olmadığı hiçbir projenin altında Ali Kılıç'ın imzası olmayacak. Bunun sosyal demokrat falan olmakla ilişkisi de yok. CHP'li olmakla ilişkisi de yok. Önce insan olmak lazım buna hizmet vermek için. Ne yapacaksın sen parti? Parti bugün var, yarın yok. Ama insan olmak çok önemli. Sizin çabamız bu arkadaşlar. Şimdi bana diyorsunuz ki tapuları ver.
Neye göre verdin? Ha neye göre verdin? Hangi dairelere verdin? Kaçak binalar neresine verdin? Birbirimizi kandırmayalım ya. Samimi olalım. Alan arkadaşlar hangi dönemde almışlar bunu? 86'daki yasaya dayanarak almışlar değil mi? Ondan sonra yasa kalktı. Ha şimdi 2 yıl daha kaldı. Tapu tahsislerle ilgili 2 yıl sonra süreç de bitecek. Biz her gün tartışalım burada sabahlara kadar. Tartışalım arkadaşlar. Hiç problem yok. Ekip de burada, ben de buradayım. Siz de gelirsiniz. Ama bu sayılar yavaş yavaş düşecek, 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 düşecek. Diyecektik ya biz ne yaptık? Ama şunu yaparsak, bu taslak, bakın demin hocam söyledi. Çok mükemmel bir taslak mı? Hayır. Neden? Çünkü koşullar el vermiyor bazı şeyler değiştirmiyor. Belediyenin arsası sizin arsanız arkadaşlar. Arkadaş diyor ya inşaat yapacaksın, satacak mısın diyor. Arkadaşlar böyle bir şey söz konusu değil. Buradaki her karış toprak Gülsuyu ve Gülensuyu halkın olacaktır. Bundan bir emin olmanızı istiyorum. Bunu kimseye yedirtmeyeceğiz. Sizin bilginiz dışında, bakın Ali Kılıç olarak söylüyorum, burada yaşayacağız, göreceğiz. Sizin bilginiz dışında arkadaşlar, eğer bir müteahhitle, bir firmayla, bir holdingle bir görüşme yapılmışsa namerdim arkadaşlar. Bakın bu arkadaşlar gece gündüz çalıştılar. Çok yoruldular. Sizin arkadaşlar gece gündüz çalıştılar, çok yoruldular. Neden? Hep kendi emeğimiz olsun dedik. Kimseye burayı peşkeş çektirmeyelim dedik. Birileri işin içerisine sokup karıştırırsak içinden çıkılmaz. Nurtepe örneği veriyor. Orada da tapular vardı. Adam tapulu malını sattı, dikti gökdelenleri. Ne diyorsun? Çıkabiliyor musun işinden? Satıyorum kardeşim, sana ne diyor değil mi? Tapulu malını değil mi? Satarsın. Birçoğu da aslında onun için istiyor. Ver tapu diyor, sonra mesela hesaplaşırım diyor. Peki tapusuz olan ne olacak? Ne olacak o? Tapulu sen daireni satabiliyor musun? Satarsın değil mi? Hediye verirsin. Verdim gitti sana ne kardeşim dersin değil mi? E peki birileri gelip buraları toplarsa, sizin de gözlerinizi boyarsa, trilyonlar dönerse burada, ne olacak bu kadar örgütlü yapı arkadaşlar o zaman? Niye birbirimizi kandırıyoruz, gerçekleri konuşmuyoruz? Bizim bu planda buna izin vermiyoruz arkadaşlar. Bu planda 10 katlı, 15 katlı, 20 katlı gökdelen dikilmesine izin vermiyoruz arkadaşlar. Çünkü orada Gülsuyu ve Gülensu halkı otursun istiyoruz. Biz bilmiyor muyuz sanki gökdelen planları yapmayı? Arkadaşlarımız yapar, hiç kimseye ihtiyacımız yok. Ama dedi ki nüfus artışı bile dengeli olsun. 40 bin kişi yaşıyorsa belki 50'ye çıkar ama 100 bin kişiye çıkmasın istedik. Arkadaşımız diyor biraz daha yükseltelim diyor. Doğru yükseltelim. 5 katlı yapalım, 15 kat, 20 kat. Gelecek birileri oraya.
Birileri gelecek. Altında Mercedes'i var, Porsche'si var, çocukların ayağında Nike ayakkabıları var, karısının üstünde kürkü var, 4-5 tane gözlüğü var. Sen yengemi alabilecek misin? Gözlük tanesi 1,5 milyar. Alabilecek misin? Onun Mercedes'i var, sen alabilecek misin? Ondan sonra seni orada sürgüne gönderecekler. Arkadaşlar, inanın ki bütün samimiyetimle söylüyorum. Göreceğiz. Ben 10 yıl buradayım, geri gitmeyeceğim. Ben 10 yıl buradayım. Ben 10 yıl buradayım. Bu işi sizlerle birlikte bitireceğim. Sizlerle birlikte. Türkiye gül suyunu, gülen suyunu şu anda nasıl tanıyor değil mi arkadaşlar, biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Bunu değiştirebilecek bir ortamla karşı karşıyayız. Bunu siz değiştiriyorsunuz. Ben sadece bir kardeşiniz olarak yetkim varsa imza atarım. Bunu da size danışarak atarım. O zaman diyoruz ki gelin beraber bu planları bu aşamaya getir. Bakın 1,5-2 yıl bizden önce çalışmış arkadaşlarımız. 1,5 yıldır da biz çalışıyoruz. Ya tartışabilirsin, uzun uzun konuşabilirsin. Herkesin emeği var, herkese müteşekkiriz. Son şeklini verelim. Plan notları da ekleyelim. Önerilerimizi yeniden katalım. Bu işte bilgisi birikim olan arkadaşlar gelsinler, bakın daha önümüzde bir hafta var. Ama bunu bir daha hadi ya biraz daha tartışalım. Geri gönderelim arkadaşlar. Ben bunu Ali Kılıç olarak kabul etmiyorum. Sizlere de soruyorum. Nasıl istiyorsan öyle yapalım. Nasıl istiyorsan. Çünkü eğer bu tartışma yeniden gelirse arkadaşlar ben de kalkarım Gülsuyu halkına giderim derim, o salona gelenler sizin temsilcilerinize ki geri gönderin. Hesabını siz vereceksiniz o zaman.
Hayır, hayır, olmaz.
Hayır, o hesabı siz vereceksiniz o zaman. Ben tek tek kapı kapı dolaştırıp bunu anlatırım. Bunu anlatırım. Ben sözümde durdum, getirdim önünde. Bütün ekibim çalıştı. Sizler çalıştınız. Yazık günah değil mi bu emeğe? İmar planları geçmeden benim size tapu verme şansım yok. Planı geçirelim, tapunuzu vereceğim söz. Ama plan geçmeden tapu yok. Mümkün değil. Olmayan bir şey söyleyemem. Yalan söylemem. Ben nasıl size tapu vereyim arkadaşlar? Dere bandı söylüyorum. Gel ver bakalım nasıl vereceksin? Kuru kuruya tapu olur mu? Ama planı geçirelim. O plan dahilinde yasalar bize neyi emrediyorsa ben o zaman tapularını teker teker vereyim arkadaşlar. Bunu ben söylemiyorum. Ben bu söylediklerimi uzman arkadaşlarımla konuşarak, bu işi bilen arkadaşlarla konuşarak size söylüyorum. Ben istemez mi hiç bu tartışmalara gerek yok. Geleyim tepede şov yapayım, 5000 kişi toplayayım, 500 tane tapu dağıtayım, 1000 tane tapu dağıtayım. Oo Ali Kılıç'a bak. Ben bunu istemez miyim? Empati kuralım. Kim istemez? Siz belediye başkanı olsanız böyle bir tapu dağıtım töreni yapmak istemez misiniz? İstersiniz değil mi herhalde? Size yazar. Ama ben dağıtamıyorum. Niye dağıtamıyorum? Çünkü elim kolum bağlı. İmar planı olmayan bir yerle ilgili tapu dağıtamazsınız. Birbirinizi kandırmayın. Gelin planı geçirelim, destek verin. Ondan sonra hepsini plan notlarında yazalım, tapularınızı vereyim size. Çünkü o zaman yetkim var.
Daha burayla da ilgili kalmıyor, affedersiniz. Daha burayla da ilgili kalmıyor arkadaşlar. Planı Maltepe Belediye Meclisi'ne getirmek çözüm değil ki. Arkadaşlarımız söylediler, sizler de söylediniz. Esas mücadele ondan sonra başlıyor. Esas mücadele ondan sonra başlayacak. Büyük şehirde bu işi taşımamız ve taşıtmamız lazım. Sadece Ali Kılıç giderse bu iş çözülmez. Sizler arkamızda olacaksınız. Yanımızda olacaksınız. Bu örgütlü yapının karşısında büyükşehir de o zaman direnemez. Bu nedenle hiç parti farkı falan gözetmiyorum arkadaşlar. Genel bir bakış açısıyla anlatıyorum bunu ben. Genel bir bakış açısıyla. Bu eziyeti sizler çekiyorsunuz. Bu acıyı sizler çekiyorsunuz. Babalarınızın saçı ağardı, sizinkiler de ağarmaya başladı. Torunlarınızınki ağırmasın istiyorum. O nedenle gelin, sizler nasıl ki ben elimi taşın altına koyuyorsam, sizler de elinizi taşın altına koyun, bizimle birlikte çalışmaya karar verin arkadaşlar. Artık yeter deyin. Evet, siz istediniz, biz yaptık. Çünkü ben Gülsuyu'na geldiğim zaman hiç unutmuyorum. Bana ne dediniz? Getirmesen evinde başına yıkarız dediniz. Dediniz. Demediniz mi? Ben getirdim. Ben getirdim. Şimdi siz benimle çalışmazsan ben Gülsuyu başınıza yıkarım. Evet. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok yani. Çünkü ben de oranın evladıyım. Ben de sahip çıkıyorum o haklarıma. Benim de akrabam var, benim de çevrem var, benim de yoldaşlarım var orada. Şunu anlatmak istiyorum. Sahip çıkmak anlamında. Biz altyapısını oluşturduk, getirdik. Eksiklerimiz varsa tartışalım, konuşalım. Ama sürekli git gel olmasın arkadaşlar. Bir yerde duralım ve devam edelim bu işe. Bana bir tek Allah'ın kulu kalksın dedi ki tamam 3 ay sonra tartışalım, ben 3 ay içerisinde yeni öneriler getireceğim, Gülsuyu planlarını değiştireceğim. Tam 3 yıldır tartışılıyor. Herkes diyor ki eski plan. Tabii ki eski plan olacak. Uzaydan yeni arsalar getirmiyoruz ki oraya. Boyu belli, çapı belli, uzunluğu belli, sokakları belli. En fazla sokakları gel daraltıyorsun, genişletiyorsun değil mi? Belli arkadaşlar, sınırımız belli. O nedenle değerli hemşehrilerim, burada uzun uzun nutuklar çekeriz. Bir tek şey söylüyorum, tekrar söylüyorum. Bu imar planı geçerse, yani meclisten geçerse, büyükşehir'de kalması için de, yani biz sadece burayla konuşmuyoruz. Diğer siyasi partilerin temsilcileriyle de görüşüyoruz. Muhtarlar biliyor. Gidiyoruz onlara anlatıyoruz. Onların da desteğini alalım ki büyükşehirden geçsin istiyoruz. Bunu büyükşehirden de geçiririz. O zaman sizin tapularınızı vermek daha kolay olacaktır arkadaşlar. Yoksa kulaktan dolma bilgilerle birbirimizi kandırırsak yol alamayız. Bakın orada ofisimiz var.
Mücadele yarından sonra başlıyor diyorum ya. O ofis planlar Büyükşehir'den geçtikten sonra da çalışmaya devam edecek. Herkes gelecek, kendi parseliyle ilgili, adasıyla ilgili, oradaki sokakların büyüklüğüyle, genişliğiyle, darlığıyla ilgili, sosyal donatılarla direkt bilgi alacak oradan. Eksiklerimizi biz de görüyoruz. Maketler yapılacaksa onları yapacağız. Bilgisayara yüklensin dedi. Çok teşekkür ediyorum. Öyle olması gerekiyor. İsteyen arkadaşın da gerekli mail ortamında gönderilebilmeli, insanlar üzerine düşünebilmeli. Birbirimize yardımlaşma içerisine girersek biz bu sorunu çözeriz arkadaşlar. Bu nedenle ben bu planın hepinize hayırlı olmasını diliyorum arkadaşlar. Size şunun sözünü veriyorum. Sizlerle birlikte bu planın bir de uygulama aşamasında hayat bulması için sorunlar yeni başlayacak dediğimde onu söylemeye çalıştım. Hocam da demin dedi. Dünyanın en güzel planını getirsen bile niyet kötüyse oradan bir şey çıkmaz. Bir de uygulama aşamasında kol kola girerek burayı çetelere ve rantçılara teslim etmeden halkın çıkarları doğrultusunda yapılandırmak için bunun sözünü veriyorum size. Sizin yanınızda olacağımın sözünü veriyorum. Oraya sizin tasvip etmediğiniz, sizin konuşmadığınız, sizin beraber anlaşmadığınız hiçbir müteahhitle benim özel bir görüşmem olmaz. Bunun sözünü veriyorum. Arkadaşlar ben oraya sahip çıkmak istiyorum. Bunu çok net söylüyorum. Daha fazlasını ne söyleyeyim? Beraber oturacağız. Siz hangi adayı, hangi yeri, kiminle yapmak istiyorsanız siz karar vereceksiniz. Sizin adanız. Zaten 4 katlı, 5 katlı, maksimum 8 katlı binalardan oluşuyor. Fazlası yok. Burada nasıl bir yapı istiyorsanız çağırırsınız müteahhiti, anlaşırsınız komşular olarak. Arkadaşlar zaten işi çok iyi biliyorlar. Bedelini belirlersiniz. Kirası mıydı, çıktısı mı neyse onlar belirledikten sonra anlaşılır, imzayı atarsınız. Ben bütün mahalleyi bir anda dönüştürmüyorum ki. Bir adayı yaparız, bir görürsünüz. Sorunsuz bir aday yaparız, bir görürsünüz. Ondan sonra deriz ki buradan da şu yanlışları gördük arkadaşım, bunu düzenleyelim, öyle yola devam edelim deriz. Yenileyerek de devam edebiliriz. Yoksa bütün mahalle yerle bir ederek orasını bir mezarlığa, inşaat mezarlığına çevirmek niyetinde değiliz arkadaşlar. Adım adım gideceğiz, eksiklerimizi görerek gideceğiz. Tekrar söylüyorum. Nurtepe'de de insanlar böyle duyarlıydı. Onlar da çok tartıştılar, konuştular, tapularını aldılar. Esas orayı oraya dönüştü, yine Nurtepe halkı oldu arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çünkü para herkesin gözünü boyadı. Ama ben size güveniyorum. Örgütlü yapınıza güveniyorum. Arkadaşlarımın söylediği o birlik ve beraberlik mücadelenizdeki ruhunuza güveniyorum. Gülsuyu ve Gülensu'yu ayrı bir tavır sergileyecek. Burayı çetelere ve rantçılara teslim etmeyecek. Buna inanıyorum.
Ben de belediye başkanınız olarak, bir kardeşiniz olarak size şu sözü veriyorum. Siz bu duruşunuzu, bu birliklerinizi, bu örgütlü yapmanızı sergilediğiniz müddetçe benim zaten yanlış yapma lüksüm yok. Yapamam. İstesem de yapamam. Çünkü siz izin vermeyeceksiniz. Ben de sizin yanınızda dik duracağıma dair ben de size bu sözü veriyorum. Evet arkadaşlar, hepinize ayakta duran kardeşlerime özellikle çok teşekkür ediyorum. Ama yerimiz bu kadar. Çok sağ olun, var olun. İnşallah en güzel şekilde bunu tamamlayıp bitireceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın.